Rıza Cengiz, ana kuzusunun genç ve fazlasıyla yetenekli görüntü yönetmeni. Görüntü yönetmenliğinin yanı sıra kameramanlık da yapan Rıza Bey, ana kuzusu ailesinin ayrılmaz ve değerli bir parçası. Servis yerine işine bisikletiyle gidip gelmeyi tercih eden Rıza Cengiz, her yerde ve her zaman bisikletle gerçekleştirdiği sporuna çok önem veriyor. Aynı zamanda MS hastalığına karşı farkındalık yaratmak için bisiklet yarışlarına da katılan inatçı görüntü yönetmeni için imkansız diye bir şey yok.
Rıza yavaş.
Allah'tan gördüm.
MS hastalığı boyunca hiç ilaç kullanmayan, sağlıklı yaşamı savunan, beslenme düzeni, inancı ve kararlılığıyla hastalığını durduran Rıza Cengiz'i tanır tanımaz siz de bizim gibi çok seveceksiniz.
Türkiye'de ilk defa düzenlenen 4 saat solo maraton dağ bisikleti organizasyonu İstanbul Belgrad Ormanı Geyik Çiftliği mevkiinde yapıldı. Toplam 63 sporcunun katıldığı yarışta parkurun bir turu 9 kilometre.
Koşarak startın verilmesinden sonra özellikle ilk 4 tur temponun yüksek geçtiği yarışta Masterlar ve Junior kategorisinde seyircilerin de destekleriyle çekişmeli anlara sahne oldu. Elit kategorisinde yarışa Mersin'den katılan Kamil Akalp, Muammer Yıldız arasında kıyasıya bir mücadele oldu. Kimi zaman tekerlek tekerleğe geçen yarışta Muammer son iki turda temposunu artırdı ve katıldı. İkinci, Boce gece yarışında şampiyonluğunu hak etti. Geçen senenin birincisi Oğuz Özçelik ise üçüncü oldu. Yarışı ilk sırada tamamlayan Muammer
Çünkü yeterince gündemde değildi ve o kültür hala bizde yoktu. Yaptığım çalışmalar yeterli gelmediğini hissettim. Dedim daha sıra dışı bir şey yapmak gerekiyor diye düşündüm. Ne yapılabilir diye düşündüğümde bisikletle maksimum hız denemesi yapmak istediğimi karar verdim. Ondan sonra 180 kilometre bir hız rekoru yapma kararı aldım. Yaklaşık 5 sene önce oluyor bu.
Benim kameraman arkadaşım Rıza sürekli bisiklet kullanan ve bisiklet hakikaten böyle seven, onu yaşam felsefesi haline getirmiş bir arkadaşımız böyle. Hemen hemen her yere bisikletle gidiyor ve söylediğim yerler hakikaten çok uzak yerler böyle. İşe de bisikletle gelip bisikletle gidiyor. Hani onun için bir bisiklet tutku. Zaten buralarda hep rozetleriyle gezer, bisiklet özgürlüktür.
Özgür ol falan gibi böyle. Hakikaten kendini ve bunu yapması nedeniyle gerçekten bir tepki için, bunu yıllardır da tanıdığım için ben de biliyorum. Biliyorsunuz küreselısınma dünyayı hepimizi tehdit eden bir durum. Maalesef hiç kimsenin umru olmuyor. İstemiyor ama bisiklet de bir trafik aracı ve bu trafik içerisinde kullanabiliriz, olabiliriz bizler de. Bu yüzden bisiklet kullanana biraz daha dikkat edilmesini düşünüyorum. Özellikle ben memur izleyicilerimiz varsa şu anda trafikte çalışan, onlardan da rica ediyorum. Hakikaten bisiklete binen insanlara birazcık daha böyle ne derler, samimi olalım, birazcık daha onların yanında olmaya çalışalım. Sonuçta bakın ne kadar güzel, havaya zarar olmasın diye bisiklet kullanan insanlar var. Japonya'da bile başbakan işine bisikletle gidip geliyor ki biz bunu kendi hayat felsefemizde bu kadar yaymaya çalışırken bazı kötü olaylarla da karşılaşabiliyoruz. Bugün arkadaşım da ceza yemiş aynı zamanda bisiklet kullandığı için. Tabii haklıdır haksızdır biz bunu değerlendiremeyiz ama en azından birazcık daha bisikletin de hayatımızda olduğunu ve bunu kullanan insanlara da saygı duyulması gerektiğini de altını çizmek istiyorum.
Bilgi geldi bana. Kaliteli bir yaşam ve küresel ısınmayı önlemek için Dünya Çevre Günü kapsamında bu pazar saat 10'da Taksim'de bisikletleriyle herkes buluşacak ve Boğaz Köprüsü'nden geçecek, değil mi Rıza'cığım? Burada da bisiklet kullanan ve çevreye ve küresel ısınmaya karşı olan herkesi de bekliyorlar.
Yaklaşık bir saat süren etkinliği Harem'de tamamladı.
İşte bu etkinliğin içinde bizim kameraman arkadaşlarımızdan biri de var sayın seyirciler. Rıza da katıldı bu etkinliğe. Biz de ona teşekkür ediyoruz.
Kameraman arkadaşlarımdan Rıza var. Kültürlerin kardeşliğine pedal çeviriyoruz demişsin. Mardin'den sonra Ürgüp'te dağ bisikleti yarışması yapılacak. Ve sen her yıl bu yarışmaya katılıyor musun?
Evet, geçen sene de Mardin'e katılmıştık. Oldukça keyifli, çok güzel bir atmosferi var.
Kültürlerin kardeşliği için pedal çeviriyorsunuz.
Evet, çünkü maalesef Doğu'da bu tür organizasyonlar pek yapılmıyor. Böylelikle Batı'dan Doğu'da böyle bir organizasyon yapıp bu sporu, dağ bisikleti var, futbol dışında başka sporlar da var. Bunlarla ilgilenebileceğini göstermek amacıyla zaten bu organizasyonlar yapılıyor.
Ne zaman?
15 Nisan Pazar günü Ürgüp'teyiz. Bir tane yeşil ekranı olan bir kanaldan bu yüzden işten atıldım.
Gerçekten mi?
Evet, tight'la plazaya girmiş bu adam falan diye dedikodu yaymışlar.
Şaka yapıyorsun plazaya.
Plazaya tight'la girmişim
Aa.
gibilerinden yeşil ekran anlayışıyla yayın yapan bir kuruluştu bu aynı zamanda mesela.
Hem Yeşil Ekran kuruluşuyla yani onu anlatan bir yayın yapıyor. Hem de sen oraya bisikletle gidip tight giydiğin için sen işten gönderildin.
Tabii ben tight'ımla plazaya girmiyorum.
Aa, bu da bombaymış ha, günün bombası ve bu yüzden işsiz kalıyor. Ama neyse artık ATV'desin.
Neyse çok
Şimdi çok özel bir klibi ekranlara getireceğiz. Kültürlerin kardeşliğine pedal çevirenleri göstereceğiz. İstanbul'u bir grup bisiklet sevdalısı Kapadokya ve Mardin'e gitti. Sporun sadece futboldan, basketboldan ibaret olmadığını, bisikletin de çok özel ve güzel bir spor olduğunu orada anlattı. Tarihi binaların arasından bisikletleriyle geçtiler ve o anları da şu anda ekranlarınıza gelecek. Kameraman arkadaşımız Rıza Cengiz hem görüntüledi, ardından da çok güzel bir montaj yaptı o görüntülere. İşte Rıza Cengiz'in montajıyla ve görüntüleriyle o özel klip.
Ara ara kar serpiştirirken İstanbul Çekmeköy'de belediyenin organize ettiği dağ bisikleti yarışları vardı. Yarışların çoğu kaygan dağ yollarında düştü, kalktı, çamurla boğuştu. Yarış bittiğinde ise artta yüzlerdeki gülümseme vardı.
Meteoroloji hafta başında uyarmıştı soğuk hava geliyor diye. Ama organizasyon hiç de iptal edilmedi. Çünkü bu işin doğasında çamur var. Burası da parkurun en zorlu kısmı. Bir yandan frene basacaksınız, bir yandan dengenizi koruyacaksınız, bir yandan da rakiplerinizi geçmeye çalışacaksınız.
Tam tersine MS hastalığıma şükür ediyorum. Çünkü doğru beslenmeyi, şimdiye kadar yaptığım yanlışları öğrenmeme sağladı ve
Ama o zamana kadar yine bazı şeyler belli olmuyordu. Ama son 100 yıldaki yani bütün bu yiyecekler, genleriyle oynanmış yiyecekler, katkılı gıdalar, raf ömrü uzasın diye yaptığımız şeyler maalesef bizi bozdu. İşte onlardan kurtuluyoruz ilk olarak. Daha sonra bazı takviyeler veriyoruz. Bunlar zerdeçal gibi, kefir gibi, D vitamini ilavesi gibi, askorbik asit, C vitamini toz gibi bunları veriyoruz. Aynı şeyleri zaten Rıza Bey de uyguladı, uyguluyor.